Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Benim için önemli bir gün. YouTube'da ilk defa video deneyimi yaşayacağım. Bu süreçte neler bekliyor bizi? Bir hesabım vardı. Şampiyon bir level savaşçı. Bununla yine dönüşüm hidra yapıyorduk. Yine beta map'te farm, ZC'de çark asma gibi. Bu hesabı bozdum. Çünkü sıfırdan bir başlangıç yapmak istedim. Buradaki amacım da tamamen şampiyon 30 level olmak. Ve bunu sindire sindire, her şeyi yaşaya yaşaya ve sizlerle paylaşa paylaşa yapmak istedim. Belli bir miktar bütçemiz var. 720 won olsun. Yine 12K app olsun. Yine 105-104 level şamanımız olsun. Liderliği gelişmedi. Ejderha yardımı P 3K app de onda var. Yine 110 level atacak kadar itemleri var onların da. Onları da göstereceğim. Bu şekilde bir başlangıç yapmak isterim. Benim için zor ama inşallah alışacağız hep beraber. İşte bahsettiğim şaman da bu. İçerisinde kendisini 110 levele kadar atacak itemler var. Yine bunları değiştireceğiz yer yer ilerleyen zamanlarda. Belki bununla da farm yapacağız. Belki yapmayacağız. Sadece destek olarak kullanacağız. Çünkü çalışan bir insanım. Beyaz yakayım. Bu yüzden her zaman vaktim olmayabiliyor. Zaten aslında buna başlamamın sebebi de bu. Yani hiçbir şey için acelemiz yok. Bu oyun ben küçükken de vardı. Şimdi de var. Yavaş yavaş sindire sindire yapacağız. Yine böyle bir peti var. Nakliyeden çıkartmadım. Skill'lerine gelecek olursak şu şekilde. Diğer savaşçım sarı bayraktı. Bu şaman sarı bayrakta kaldı. Bayrağı da yeni değiştirdiğimiz için şu anda bayrak değişimi yapamıyoruz. 21 günlük süresi var. Bunu da maviye geçireceğim. Mavide oynamamın sebebi de birazcık daha oyuncu yoğunluğu diyebilirim buna. Çünkü her levelde kalacağız. Yani 30 levelin biyoloğunu yaptığımızda 30 levelden çıkacağız. 40 levelin biyoloğunu bitirdiğimizde 40 levelden çıkacağız. Bunu 110 sabitleyeceğim şimdilik. Böyle bir düşüncem var. Bakalım. Arkadaşlar oyun planlarından bahsedecek olursak bizim yanlış hata oynayacak bir lüksümüz yok. Çünkü bizim aman aman bir bol vaktimiz yok veya oyuna atacak çok bir bütçemiz yok. Ama bu şu demek değil. Oyuna hiçbir zaman hep almayacağız veya oyunda hiçbir zaman bolca vakit geçirmeyeceğiz. Tabii ki izin günlerimiz olduğunda bolca vakit geçireceğiz. Keyif için bile oyuna ip atacağımız dönemler olacak. Yine bunun yanı sıra oyunda çok hırslı biri değilim. Yani zamana bırakmak istiyorum, akışına bırakmak istiyorum. Oyunu sindirerek, oyunun her anından keyif alarak oynamak istiyorum. Bunun için de kendimce bir rota oluşturdum. Bu rotada 30 levelde ork dışı bitince ilerlemek, 40 levelde lanet kitabı bitince ilerlemek şeklinde. Bu süre zarfında oyunda yapmak istediğim farmlar öncelikle örümcek zindanda çark asmak, ikinci köyde etkinliklere katılmak, yine vakti zamanı gelince Beta Map'te, Büyülü Orman'da etkinliklere katılmak, boss metin kesmek, Uyanış Zindanı'nda, ZÇ'de çar kasmak, Uyanış'ta pelerin kasmak. Oyunda amaçlarım bu, Rozador dönmek. Amaçlarım bu olduğu için de buna yönelik daha çok itemler aldım. Bu itemlerden bahsedecek olursak 15 ateş 15 rüzgar bir kafalık, 15 ateş 15 rüzgar bir kostüm. Yine 10 ateş 15 rüzgar 10 HP absorbe 2 KHP'li bir ölümcül. Belli bir miktarda bonumuz olduğu için bu çara takmayı düşündüğüm simya mükemmel STR ort savunmalı bir yakut. Bize hem hasar konusunda ileri atacak hem de savunma konusunda ileri atacak. Şampiyon 30 olma gibi bir hedefimiz, bir hayalimiz var. Şu anlık bizim için bir hayal. O hayale ulaşmak için de elimizden geleni yapacağız. Tabii yapabildiğimiz kadar kendimizi kasmadan. Yine aynı şekilde düz bir demir kask, düz bir beşgen kalkan, bir KP 10 kritik, 8 bayılmalı bir bambu derisi ayakkabı, 2 kat eşya düşmeli, bir bakır küpe, yine 2 kat eşya düşmeli, bir gümüş bilezik, 12 karanlık güçlü, 15 ortalama zararlı bir dolunay kılıcı, bir de bozduğum hesaptan daha bulamayacağımı düşündüğüm iki parça itemi kendime aldım. Hatta 2-3 parça itemi diyebilirim. Onlardan bir tanesi bu titan kalkan. Çünkü bu titan kalkan hem ofansif anlamda hem de defansif anlamda bizim gayet işimize yarayacak. Sersemlik 15 blok, 12 güç, 6'da şeytanı var, 30'da STR'si var. Yalandan diyelim. Bu titan kalkan sayesinde biz patronlu metinli bir aura yapabileceğiz. Yani hani sersemlikli bir aura yapmak, yani sersemlikli bir aura yapma gibi derdimiz olmayacak. Yine aynı zamanda şöyle bir kuşak var. Bu kuşak da bizim gayet işimizi görecek bir kuşak. Artı 9 zodyak emdirli 24 emiş bir kuşak. 8 ort, 1 buz, 1 de metni var. Yine aynı zamanda şöyle bir tılsımımız var. Bu tılsımı Kızıl Orman'da kullanmak için aldım aslında. Çünkü bol bol eldiven düşmemiz gerekecek. Belki Yakut'tan kaynaklı çok rahat keseriz ölmeyiz ama yine de böyle bir tılsım almak istedim. Şampiyon 30 gibi bir hedefimiz olduğu için bir parça itemini de şimdiden aldım. O da Şaman'da. O itemde 25 karanlık, 25 buz, 4 savunmalı bir tılsım. O tılsımla beraber de vakti geldiğinde takıp şampiyon 30'a kasmayı düşünüyorum. Burada ay ışıkları var gördüğünüz üzere. Bu ay ışıklarını da bu karakterin alt hesaplarını 50 levele kasmak için kullanmam gerekiyor en başta. 18-25 aralığına getirip sonra takabildiğim itemleri takıp tek tek elle 50 levele kasıp ondan sonra ETP görevlerini alıp işleme başlamak. Bu süre zarfında yine yapmamız gereken şeylerden bir tanesi şamanı birazcık ilerletmek. Şamanın ejderha yardımı P ama liderliği P değil ve yan skill'leri P değil, daha M seviyesinde. Onları da günlük okumak. Şu an 104 level, 110 levele kasmayı düşünüyorum. Onun için o çarada bir tane Büyülü Orman'da rahat etsin diye Mitsi Mat safir almayı düşünüyorum. HP HP absorbe. Bakacağız buna. Bu şekilde. Şimdi ben öncelikle ay ışıklarını açayım. Hesapları 50 levele kasayım. Şamanı, büyülü ormanı otomatik hava bırakayım. Bunların hepsini de video içerisinde size göstereyim. İyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu süreç benim için çok güzeldi. Yeni şeyler öğrendiğim, yeni şeyler deneyimlediğim bir süreçti. Buraya kadar izleyen, destek vermeyi düşünen ve destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu videoda neler yapmaya çalıştık? Bu videoda öncelikle ETP hesaplarımızı hazırlamaya çalıştık ve hala çalışıyoruz. Yine aynı zamanda şamanımızın 110 olabilmesi için gerekli hazırlıkları yaptık ve büyülü ormana farma bıraktık. Şunları da belirtmek isterim. Bugün 23 Nisan. Tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Yine bugün istemediğimiz bir haber aldık. İstanbul'da 6.2'lik bir deprem oldu bildiğiniz üzere. Bu depremde olumsuz etkilenen herkese çok geçmiş olsun diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.